Heyecan var, görmüyorum. Eskisi gibi <laughs> heyecandan görmüyorum. <laughs> Yok yok, bir sol gözümde bir ben çıkmış şeyde.
Ondan mı gözlükler?
Çok ışık, güneş falan temas etmemem lazım. O ben biraz zararlı bir ben yani, hani arka tarafta.
Ben gözün içinde mi?
Gözün içinde.
Aa, geçmiş olsun ya.
Hatta siyah tarafın arkasında. Öyle diyeyim.
Hem de nasıl anladın ki orada ben oldu?
E, doktora gittim, tesadüf çıktı. Hani sol göz biraz şey yapıyor, gör, görmede problem yaşıyorum diye. Öyle bakarken çıktı abi. Çok enteresan.
İnanılmaz bir şey. Aa, şimdi hep pek böyle gözlüklü mü olacaksın?
Bir işte çok böyle şey olduğu zaman, hani ışıklı mışıklı bir ortam olduğu zaman şey takıyorum.
Göz.
Televizyona, telefona bakmıyorum çok falan.
Televizyon falan seyrederken de böyle.
Tabii tabii onlarda bir problem yok ama yani mümkün olduğu kadar güneşten ve ışıktan saklamam lazım.
Ha.
Öyle milyonda bir görünen bir hastalık gibi geliyor ama yani birçok kişi de eğer baktırabilirlerse var olduğunu söylüyor doktorlar.
Peki tedavisi var mı? Yani atıyorum merhemiymiş, damlasıymış, zaman içerisinde geçer falan gibi şeyler.
Yok. Yok. Ya ilerisi kör etme riski de yüksek yani. Yani ben yani.
Yok artık ya.
Evet. Simsiyah bir ben ya, gördüm ben şeyde, ultrasonda. Bu ne dedim abi ya? <laughs>
Neden olurmuş?
E, vücut yapıyor, bünye yapıyor.
İyi erken keşfetmişsin.
Evet evet, işte en güzel tarafı o.
Ben erken teşhis gerçekten çok önemli bir şey her şeyde. Yani sen normal normal bir şekilde göz doktoruna mı gittin? Gözüm işte görmüyorum artık.
Tabii tabii, benim burada bir doku kaybım var. Onun için te- tedavi görüyorum. Biraz böyle şey oluyor, kuruyor gözüm. O yüzden hani bir göz doktoruna gidip baktırmam lazım dediler bana doktorlar.
Bak sen Allah'ın işine ya.
Evet evet. Öyle tesadüfen, o da zaten tesadüfen. Yani dur ya dedi, bir, bir şey gördüm, bir bakayım dedi. Öyle tesadüfen oldu yani.
Çok geçmiş olsun ama
Bunu da çok geç gördük bak. Kaç senedir varmış mesela, on yıldır, on beş yıldır falan olabilir.
o ben.
Ben, benim büyümemesi lazım. Yani büyümemesi için işte güneş, işte bizde de ışıklı olduğu için hep takıp çıkarıyorum hemen.
Evet, her şey de ışıklı.
Hemen mesela üç iki bir kayıt diyorlar, tık. Bir de ben gözlük sevmem, lafını kestim. Bir de ben gözlük sevmem. Nefret ederim abi.
E ne yapacaksın artık, yapacak bir şey yok yani.
Mecburuz.
Ama Allah şifa versin, çok geçmiş olsun. Bu arada gözlükler de pek bir yakışmış Şafak.
Öyle öyle çok çok <laughs> beğenerek alıyorum.
Ay, ayrı bir, bir karizma, ayrı bir tarz olmuşsun. Ben de şeyde seni şey, Polat'ın doğum gününde gördüğümde şaşırdım niye gece vakti gözlüklesin diye.
Evet ya.
Meğer böyle bir sebepten dolayı. Hani bazen de böyle bir hava vermek için böyle bir yeni imaj olarak aksesuar
Nefret ettiğim bir şeydir. Hani hani bir de iş takmayı da sevmem ama mecburuz şimdi.